İyi günler arkadaşlar. Bugün sekizinci dersi göreceğiz. sekizinci dersin konusu isimlerin çoğulları. Arnavutçası ise Shumsi i Emrave. Birinci kısımda eril isimlerin çoğullarını göreceğiz. Daha sonra başka bir günde dişil isimlerin çoğullarını anlatacağım. Bugünkü konu pek uzun değil tabii, iki kısma böldüğüm için e, uzun değil. Hemen şimdi başlıyoruz. Eril isimlerin çoğulları. Eril isimler belirsiz hallerinde sonu sessiz harf ile bittiğinde genellikle sonlarına ı veya e çoğul ekini alırlar. Fakat sessiz harfle bitip a çoğul eki alanlar top, topa, tsep, tsepa gibi olduğu gibi sesli harfle bitip sonuna e, sonuna a çoğul ekini day, daya gibi olanlar da vardır. Yani bu önemli bir konu. Ee, daha önce size söylemiştim. E, isimlerin belirsiz ve belirli e, şekillerini öğrenin. O çok önemli bir konu demiştim. Eğer onu iyi öğrendiyseniz bu konuyu anlamak daha kolay olacak sizin için. Çünkü birbirine bağlı, birbirine benzeyen bazı yönleriyle tabii benziyor. Her yerde ismin belirsiz ve belirli şeklini kullanıyoruz. Onun için önemini arz etmiştim ben. Şimdi örnekler var. Belirsiz eril isimler. Biliyorsunuz belirsiz ve belirlileri artık biliyorsunuz, tekrar anlatmama gerek yok. Tekil hali burada sol sütunda burada e, isimlerin tekil halini göreceğiz. E, burada ise burada ise bunların çoğul halini göreceğiz. Aktör, aktör, krah, krah, şal, şallı, balkon, balkon, pirun, pirun, şok, şok, kalendar, kalendar, flamur, flamur, baba, babalar. Şimdi buraya kadar yukarıda da demiştim sonuna ı e, çoğul ekini alırlar demiştim. Şimdi gördüğümüz örnekler ı olarak sonuna ı geldiği zaman bunlar çoğul olmuş oluyor. Yani aktör, aktörler, e, kanat, kanatlar, e, ya da kol tabi. Şal, e, şallar, balkon, balkonlar, çatal, çatallar, arkadaş, arkadaşlar, kalendar, e, pardon, e, takvim, takvimler, bayrak, bayraklar, baba, babalar, baba, babalar. E, şimdi sonuna ı e, çoğul ekini alanları göreceğiz. Mal, male, abonim, abonime, grup, grupe, ştet, ştete, liçen, liçene. Şimdi bunların anlamları da mal, dağ, dağlar, e, abone, aboneler, grup, gruplar, e, ştet, devlet oluyor. Ülkeyle devleti karıştırmayalım. Devlet, devletler, göl, göller. Şimdi de sonuna a e, çoğul ekini alanları görelim. Top, topa, cep, cepa, liber, libra, çeles, çelisa, cel, cela, day, daya. Top biliyorsunuz zaten. Top, toplar, kenar, köşe, e, köşe, köşeler, e, kitap, kitaplar, anahtar, anahtarlar, horoz, horozlar, dayı, dayılar. Şimdi eril isimler belirli çoğul hallerinde ise sonlarına ıt, et veya at çoğul ekini alırlar. Şimdi e, biliyorsunuz e, biraz önce de söyledim, bazen fazla e, tekrarlıyorum, belki sizleri bıktırıyorum ama e, isimler e, şekillerine göre ikiye ayrılıyordu. Belirsiz ve belirli. Şimdi burada biz belirsiz, mesela çeles belirsizdi. E, çelesi belirliydi. Şimdi biz belirsizin çoğulunu aldık. Şimdiye kadar burada gördüğümüz örnekler, mesela aktör, aktori, aktori belirliydi. Aktör belirsiz. Şimdi yerine göre bunların kullanışları da değişiyor. Yani biz sizin kafanızı karıştırmak için bunları vermiyoruz. Ee, amacımız ileride göreceksiniz bunlar kullanıldığında sizlerin daha iyi öğrenmesi. Bunlar belirsiz isimlerin çoğulları. Türkçe'de böyle bir şey olmadığı için tabii, tabii ki kafanız karışıyor normal olarak. Ee, bunlar belirsiz isimlerin çoğulları. Şimdi de belirli isimlerin çoğullarını e, göreceğiz. Tabii ki eril isimlerin e, çoğullarını göreceğiz.
Tekil hali aktori, aktorët, krahu, krahët, şalı, şalıt, balkoni, balkonët, piruni, pirunët, şoku, şokët, kalendari, kalendarët, flamuri, flamurët, babayı, babalarët, daya, dayal, dayat da deniyor, dayalarët da deniyor. Şimdi buradakilerin çoğulları ile yani aktorët, krahët, buradaki e, çoğullar Türkçe olarak tabii. Türkçe hiç fark etmiyor. Yani bunların çoğulları ile Arnavutça'da değişiyor. Mesela aktör, burada ise aktörët. Şimdi bunun Türkçesi ikisinde de aynı. Aktörler oluyor. Ee, kol, kanat, kollar ya da kanatlar. Şal, şalıt, şallar, e, şalı tabii ki şal oluyor bir tane. Şalıt, şallar ya da atkılar diyebiliriz. E, balkon, balkonlar, e, çatal, çatallar, arkadaş, arkadaşlar ama erkek arkadaş. Takvim, takvimler, bayrak, bayraklar, baba, babalar, daya, dayılar. Yani değişmiyor. Buradaki tekrarlıyor, biraz önce söyledim. Önemli çünkü. Buradaki e, isimlerin mesela Pirunut ile buradaki e, Pirun Türkçesi aynı. Ama Arnavutçası da çoğul oluyor. Fakat biri belirsiz, biri belirli oluyor. Bunları ileride bazı yerlerde belirsiz şeklini kullanacağız. Bazı yerlerde belirli şeklini kullanacağız. Yerine göre değişiyor. Tekilleri nasıl kullandıysak orada tekil olarak kullandık. Burada ise belirsiz ve belirli şeklini çoğul olarak kullanacağız. Şimdi sonu e, bunu bir düzelteyim. Yani ıt ile bitiyor bu. Şimdi ise et ile bitenleri göreceğiz. Mali, malet, abonimi, abonimet, grupi, grupet, şteti, ştetet, liçeni, liçenet. Burada ıt ile bitiyordu. Burada et ile bitiyor.
Dağ, dağlar, abone, aboneler, grup, gruplar, devlet, devletler, göl, göller. Şimdi ise at sonuna A ve T ekini alan örnekleri görelim. Topi, topat, cepi, cepat, libri, librat, çelesi, çelisat, celi, celat. Burada da at ekini e, alıyorlar. E, şimdi bunların anlamlarını top, toplar, kenar, köşe, kenar köşeler, kitap, kitaplar, anahtar, anahtarlar, horoz, horozlar. Şimdi çoğulu değişmeyen, tekille aynı olan isimler. Bunların çoğulu ile tekile aynı. Mesela musues, öğretmen demek, belirsiz şekli. Bunun çoğulu da belirsiz şeklinde musues oluyor. Yani bu belirsiz şekli öğretmen, bu da öğretmenler. Nereden anlıyoruz biz e, e, tekil mi çoğul mu olduğunu? Tabii ki cümle içinden anlıyoruz. E, burada musuesit ise, musuesit ise belirli şeklin çoğulu. Belirli e, ismin belirli şeklinin çoğulu olmuş oluyor. E, öğretmen, biliyorsunuz erkek öğretmen. Sü, göz, tekil, belirsiz. Bunun belirlisi neydi? Süri. Ama biz oraya girmiyoruz tabii. Sü, belirsiz, tekil. Sü, bu da çoğulu olmuş oluyor. Burada değişmiyor. Fakat cümle içinden biz bunun tekil mi ya da çoğul mu olduğunu alıyoruz. Süt ise e, ismin belirli şeklinin çoğulu oluyor. Çel, e, yani göz, gözler, gözler olmuş oluyor. Çen, köpek. Çen, bu da köpek fakat çoğul, köpekler olmuş oluyor. Aynı şekilde burada da bunun e, bunu cümle içinde tekil ya da çoğul olduğunu anlıyoruz. Çent zaten farklı. Bu e, tamamen zaten görünüşte de cümle içine bakmasak da ayrı da gördüğümüzde bunun köpekler olduğunu, çoğul olduğunu görüyoruz. Sonu i ile biten bazı belirsiz isimler sonlarına niye çoğul takısını alırlar. Yani sonu i ile bitiyor ve niye geldiği zaman çoğul olmuş oluyor. Uli, zeytin, yani bizim bildiğimiz zeytin, zeytin tane o anlamı oluyor. Uli, ulini, ulint. Bu birincisi belirsi, belirli şekli.
Pardon, belirsiz şekli, çünkü ulliri belirli şekli. Bu belirsiz şekli. Ulliyin bu çoğulun, e, belirsizin çoğulu zeytinler. Ulliyin bu zaten zeytinler olmuş oluyor. Mi, min, mint. Fare, fareler, fareler. Farenin belirsiz şekli tekil, belirsiz şekli çoğul, belirli şekli çoğul. Muli, mulin, mulint. Bir daha tekrarlıyorum. Muli, mulin, mulint. Değirmen, değirmenler, değirmenler. Yine tekrarlıyorum. Bu belirli şekli değirmenler, bu da belirsiz şekli değirmenler. Şalçi, şalçin, şalçinit. Şalçi, şalçin, şalçint. Karpuz, karpuzlar, karpuzlar. Karpuzlar ama belirsiz şekli. Bu da karpuzların belirli şekli. Bari, barin, barint. Bari, barin, barint. Çoban, çobanlar, çobanlar. Belirsiz çoğul çobanlar, belirli çoğul çobanlar. Lum, lumeyn, lumeint. Lum, lumeyn, lumeint. Nehir, nehirler, nehirler. Belirli nehirlerin çoğulu, bu da belirsizin çoğulu. <laughs> Şimdi kuralsız olan çoğullar var. Kuralsız, e, çoğulu e, kuralsız şeklinde oluyor. E, bunları da tabii ki ezberlememiz gerekir. A kol, A koy, A kuyt. A koy, A kol, A koy, A kuyt. Bunların e, hepsi böyle üç tane, üç tane e, dikkat ederseniz. Şimdi bunların birincisi yukarıda da olduğu gibi belirsiz şeklin tekili, belirsiz şeklin çoğulu, belirli şeklin çoğulu. Buz, buzlar, buzlar. E, çiel, e, çiel, çiey, çieyt. Çiel, çiey, çieyt. Gökyüzü, gökyüzüler, gökyüzüler. Ee, Plak, pleç, pleçt. Plak, pleç, pleçt. Yaşlı, yaşlılar, yaşlılar. Vla, vlezır, vlezıret. Vla, vlezır, vlezıret. Erkek kardeş, erkek kardeşler, erkek kardeşler. Ül, üye, üyet. Ül, üye, üyet. Ya da ül, üy, ült. Böyle de deniyor. Yıldız, yıldızlar, yıldızlar. Bu da aynı şekilde yıldız, yıldızlar, yıldızlar. Şeykul, şeykuy, şeykuyt. Şeykul, şeykuy, şeykuyt. Asır ya da çağ, devir olabilir. Ee, asır, asırlar, asırlar. Lepur, lepuy, lepuyt. Lepur, lepuy, lepuyt. Tavşan, tavşanlar, tavşanlar. Siyap, siyep, siyept. Siyap, siyep, siyept. Teke, tekeler, tekeler. Vit, vite, vitet. Vit, vite, vitet. Ya da V oluyor. Biliyorsunuz V, vit, viet, vietet. Vit, viet, vietet. Yıl, yıllar, yıllar. Yıl, yıllar, yıllar. Lastik, lastiçe, lastiçet. Lastik, lastiçe, lastiçet. Lastik, lastikler, lastikler. Brek, brice, bricet. Brek, brice, bricet. Yani deniz kenarı ya da uzak, ufak tepe oluyor. Ee, diyelim e, sahil diyelim. Sahil, sahiller, sahiller. Sahil, sahiller, sahiller. Dediğim gibi bunun bir anlamı da ufak e, tepe oluyor. Yani büyük tepe değil, ufak tepeler anlamında. Yani tepe, tepeler, tepelerde diyebiliriz. Kunat, kunatır, kunat, kunetrit. Kunat, kunetir, kunetrit. Bunlar da e, kunatta e, şey oluyor. Yani tam anlamı E, bir bayanın kocasının eşi e, oluyor. Kocasının eşi. Krua, kroye, kroyet. Krua, kroye, kroyet. Krua'nın anlamı da e, kaynak. Yani yerden çıkan su kaynağı oluyor. Kaal, kuay, kuvayt. Kaal, kuay, kuvayt. E, at, atlar, atlar. At, atlar, atlar. Diyal, diyem, diyemt. Diyal, diyem, diyemt. Bu da genç e, delikanlı ya da erkek çocuk da e, olur. Genelde e, genç delikanlılar için kullanılır. E, yani delikanlı, delikanlılar, delikanlılar. E, şimdi biz burada e, sekizinci dersi gördük. İsimlerin çoğullarını e, görmüş olduk. İsimlerin çoğullarının birinci kısmını, yani eril isimlerin çoğullarını gördük. Ee, arkadaşlar e, bıktırdığımı biliyorum ama e, bu konu da çok önemli. Yani isimlerin belirsiz ve belirli şekli ile isimlerin çoğulları e, konusu e, çok önemli. E, Türkçe'de de öyle, yani ev, evler, evler diyeceğine ev dersek ya da ev diyeceğine evler dersek tabii ki anlamı e, değişmiş oluyor. Bu bakımdan yine tekrarlıyorum. Birinci isimlerin belirsiz ve belirli şekli ile e, isimlerin çoğullarını e, lütfen çok iyi çalışınız. Çünkü bize çok lazım olacak ileride. E, bir dahaki dersimizde ise dişil isimlerin çoğullarını göre, göreceğiz. Yani siz e, bu bir iki hafta içinde eril isimlerin çoğullarını çok iyi öğrenin lütfen. E, bir dahaki derste de dişil isimlerin çoğullarını e, göreceğiz. E, şimdilik ben size iyi günler e, diliyorum ve iyi Ramazanlar. E, iyi günler, görüşmek üzere.